Merhaba arkadaşlar, bugün sizle dokuzlu sudoku çözeceğiz. Sudoku oyunu sekiz yaş ve üzeri herkesin oynayacağı bir oyundur. Oyunumuzun kazanımlarına geçmek istiyorum. Konsantrasyonu arttırır, hafızayı güçlendirir, sayılarla aramızın iyi tutulmasına yardımcı olur. Sudoku oyununda birden dokuza kadar sayılar bulunmaktadır. Bu sayılara istersek satır, istersek sütun olarak bakmamız gerekmektedir. Satır ve sütundaki sayılar bir kez yazılmak zorundadır. Aynı zamanda birden dokuza kadar olan sayılar kutucukların içine, şu gördüğümüz kutucukların içine bir kez yazılmalıdır. Şimdi ilk olarak Sudoku'ya başlayalım arkadaşlar. İlk olarak sayıların fazla olduğu bölgeden Sudoku'ya başlamak bize kolaylık sağlar. Şimdi birden dokuza kadar olan sayıları kullanacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Şu kutucuğa bakıyorum. üçü kullanamam kutucuğun içinde. biri kullanamam, beşi kullanamam ve yediyi kullanamam. O zaman bana e, şuraya neler yazabilirim? E, buraya sekize ve dokuzu da kullanamam. O zaman şuraya iki, dört ve altı sayılarını yazabilirim. Şimdi iki sayısını hem buraya hem buraya yazabilirim. Buraya iki sayısını yazabilir miyim? Hayır. Başka altı sayısını yazabilir miyim? Hayır. O zaman sadece buraya kaç geldi? dört geldi. Arkadaşlar şimdi dördü de kullandım. iki ve altı kaldı. Şimdi buraya altıyı yazamam. O zaman neyi yazacağım? ikiyi yazacağım. O zaman buraya sadece ne kaldı arkadaşlar? altı kaldı. Şimdi birden kaça kadar olan sayılar vardı? dokuza kadar olan sayılar vardı. Şimdi buraya dokuz yazabilir miyim? Hayır, burada dokuz var. Yazamam. O zaman buraya sadece neyi yazacağım arkadaşlar? sekiz yazacağım. E geriye sadece ne kaldı? dokuz sayısı kaldı. Arkadaşlar diğerlerini de sizler e, yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler.